Amerika Başkanı Donald Trump'ın Amerikan askerlerini Suriye'den çekme kararı aldığı iddiası İsrail'i korkuttu. İsrail Kamu Yayın Kuruluşu KAN'ın haberinde, Beyaz Saray'ın üst düzey yetkililerinin İsrailli mevkidaşlarına Trump'ın Suriye'den binlerce Amerikan askerini çekmeyi planladığı mesajını ilettiği aktarıldı. Haberde Amerika güçlerinin Suriye'den çekilmesinin Tel Aviv'de büyük endişe yaratacağı ifade edilerek bu hareketin Suriye'deki Kürtleri de etkilemesi bekleniyor değerlendirmesi yapıldı. Trump'ın Suriye'de bulunan binlerce Amerikan askerini geri çekme düşüncesinin İsrail'deki siyasi ve askeri alanda da kaygılara yol açtığı kaydedildi. İsrail Savunma Bakanı Israel Katz, uluslararası hukuka göre Suriye toprağı olan Golan Tepelerindeki işgalini genişlettiği Şeyh Dağı'nda kalıcı olacaklarını vurgulamıştı. Suriye'de yirmi yedi Kasım'da şiddetlenen çatışmaların ardından sekiz Aralık'ta altmış bir yıllık Baas rejiminin devrilmesinin ardından İsrail ordusunun Suriye'ye saldırıları arttı. Rejim ordusundan kalan askeri altyapı ve imkanları imha etmeye başlayan İsrail ordusu, Suriye'deki işgalini genişleterek başkent Şam'ın yirmi beş kilometre yakınlarına kadar ilerledi.